Sarayda Budist ritüeller düzenlenmeye başladı. Ama bu, töreyi bilen Türk beyleri için bir tehlike çanıydı. Göktürklerin dini Gök Tengri inancıydı. Şamanizm ve atalar kültü güçlüydü. Budizm bu yapıya yabancı görünüyordu. Taspar'ın Çin'e fazla yakınlaştığı düşünülmeye başlandı. Taspar Kağan'ın zekice hamlelerinden biri Çin'in iç savaşından kazanç sağlamaktı. Dönemin Çin İmparatorluk hanedanlıkları arasında kıyasıya bir rekabet vardı. Kuzey Zhou ve Kuzey Qi birbirine düşmandı. Taspar bu iki devletle dönüşümlü olarak ittifak kurdu. Hatta 574 yılında Kuzey Qi'ye karşı Zhou'yu destekleyerek Göktürk birlikleriyle Çin içindeki savaşlara doğrudan müdahil oldu. 577'de Kuzey Qi yıkıldığında bu zaferde Taspar'ın rolü büyüktü. Taspar'ın bu siyaseti sayesinde Göktürkler, Çin'in kuzeyinde hakim kültürel ve politik